Gençler merhaba. Bu dersimizde on birinci sınıf coğrafya dersi ikinci dönem birinci yazılıya hazırlık yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ee, sesim biraz kötü geliyorsa lütfen kusura bakmayın çünkü e, Covid e, pozitifim halen ve karantinadayım. Ancak yazılı dönemimizde geldiği için e, istek de geliyordu. O yüzden videoları çekmek durumunda kaldım. Evet, ilk sorumuza başlayalım. İlk şöyle yapalım. Klasik soruları hazırladım. Bunların cevabını vereceğiz. E, ve bunları iyi bir şekilde çalıştığınızda da e, başarılı olacağınızı düşünüyorum. Ama konuyu kavramaya çalışın. İlk medeniyetler genel olarak nerede kurulmuştur? İlk medeniyetler genel olarak orta kuşağın ılıman iklim özelliklerine sahip bölgeleriyle verimli topraklar ve su kaynakları çevresinde kurulmuştur. Şimdi bunun bir gerekçesi var değil mi? Neden su kaynakları çevresinde kuruluyor? Çünkü en temel ihtiyacımız sudur ee, ve öncelikle yaşamımızı devam ettirebilmemiz için suya ihtiyacımız vardır. Ayrıca temizlik gibi ihtiyaçlarımız için de yine suya ihtiyaç vardır. Bunun için su e, yerleşim yerlerini belirken, belirlerken en önemli etmen olmuştur. E, iklimin ılıman olması e, veya orada avlanacak av hayvanlarının bulunması, e, meyvelerin bulunması ağaçlarda, bunlar e, veya bölgenin güvenli olması gibi birçok sebep etkili olmuştur ilk medeniyetlerin e, bölgelere yerleşirken. E, ve ilk medeniyetler daha çok e, su kaynaklarıyla verimli topraklar çevresinde kurulmuştur. Mısır, Mezopotamya, Hint, Çin ve Anadolu medeniyetleri genelde akarsu boylarında kurularak gelişim göstermiştir. İkinci sorumuza bakıyoruz. Kültürü oluşturan maddi ve manevi unsurları yazınız. Maddi unsurlar diğer bir adıyla somut unsurlardır. Coğrafi konum, toprak özellikleri, su özellikleri, iklim özellikleri, yeryüzü şekilleri, simgeler yani anıt, saray, kıyafet gibi. Bunlar maddi unsurlarımızdır. Gel, geldik manevi unsurlarımıza. Bunlar ise soyut unsurlardır. Dil, din ve inançlar, örf ve adetler, hukuk kuralları, dünya görüşü, ahlak kuralları ve komşu kültürler manevi unsurlarımızdır. Baktığınızda en az maddi unsurlarımız kadar manevi soyut unsurlarımız da kültür oluşturmada çok büyük öneme sahiptir. Yine siyasal örgütlenmede manevi unsurlar arasında sayılabilir. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Orta Asya Türk kültürüyle ilgili bilgi veriniz demiş bize. Tarihi çok eskilere dayanan ve dünyanın en eski kültürlerinden olan Türk kültürü ilk olarak Orta Asya'da şekillenmiştir. Orta Asya Türk kültüründe konar göçer yaşam tarzıyla hayvancılık faaliyetleri bölgedeki iklim ve bitki örtüsünün bir sonucu olarak ortaya çıkmıştır.
Bozkır kültürü olarak da adlandırılan Türk kültüründe çadır, at ve demirin önemi büyüktür. Türkler siyasi ve sosyal hayatta ata ve demire verdikleri değeri yeminlerindeki bağlılık ifadeleriyle de dile getirmişlerdir. Evet, dördüncü sorumuz dünyanın önemli üretim bölgelerini yazınız. Sanayi üretim bölgeleri Batı Avrupa, Kuzey Amerika, Rusya Federasyonu, Doğu ve Güneydoğu Asya. Enerji üretim bölgeleri ise Kuzey Amerika, Orta Doğu, Rusya Federasyonu, Doğu Asya'dır. Hizmet üretim bölgelerine baktığımızda Avrupa, A B D, Doğu ve Güneydoğu Asya olarak sayabiliriz. Bunları dünyanın önemli üretim bölgeleri olarak sanayi üretim bölgeleri neler, enerji üretim bölgeleri neler ve hizmet üretim bölgeleri neler, bunları iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Evet, turizmin ekonomik etkilerini örnek vererek açıklayınız demişiz. Gelişmekte olan birçok ülkenin ilerleme ve kalkınmasında turizm oldukça önemli bir yere sahiptir. Evet, her yıl Türkiye'de de Türkiye'de turizm geliri önemli bir yere sahiptir. E, ve Türkiye'de de işte turizmle şu açığımız bu kadar kapanacak gibi e, sürekli söylemleri duyarsınız eğer ki haber kanalı seyrediyorsanız. Turizmin bu tür ülkelerde istihdamın oluşması, dış borç ödemelerine katkı sağlaması, alt ve üst yapı hizmetlerinin iyileştirilmesi gibi ciddi getirileri vardır. Bu açıdan bakıldığında özellikle İspanya, Yunanistan, Portekiz, Türkiye gibi ülkelerin dış ticaret açığını turizmden elde ettiği gelirle, gelirle kapatmaya çalıştığını söylemek de mümkündür. Geldik altıncı sorumuza. Almanya, Almanya'nın sanayileşme sürecine ilk başlayan ülkelerden olmasının nedeni nedir? Evet, Almanya deyince akla sanayi geliyor. Ve ilk başlayan ülkelerden Almanya doğadaki mevcut kaynaklar bakımından zengin değildir. Bu nedenle sanayi faaliyetleri açısından gerekli ham maddenin çoğunu dışarıdan almaktadır. Ancak sahip olduğu önemli kömür yatakları sayesinde sanayileşme sürecine ilk başlayan ülkelerdendir. İlk başlanmasında en önemli etkenlerden birisi neymiş? Ee, kömür yatakları sayesinde. Ee, neye sahip değil? Mevcut kaynaklar bakımından zengin değil. Ham madde bakımından. Ham maddeyi dışarıdan alıyor ama kömür yatakları bakımından zengin. Almanya günümüzde Avrupa'nın en büyük, dünyanın dördüncü büyük ekonomisine sahiptir. Ülkede otomotiv, savunma, kimya ve elektronik sanayi kollarının yanı sıra ticaret, finans, eğitim, sağlık, turizm gibi hizmet sektörleri de gelişmiştir. Birleşmiş Milletler ne amaçla kurulmuştur? İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan devletlerin önderliğinde savaş sonrası çıkabilecek anlaşmazlıkları çözmek amacıyla kurulmuştur. Türkiye yirmi dört Ekim bin dokuz yüz kırk beş tarihinde elli bir ülkenin onayıyla kurulan Birleşmiş Milletler'in kurucu üyeleri arasında yer almaktadır. Birleşmiş Milletler'in üye sayısı iki bin on bir yılında Güney Sudan'ın katılımıyla yüz doksan üçe çıkmıştır.
Şimdi bakın bin dokuz yüz kırk beşe kadar elli bir ülkeyken bin dokuz yüz kırk beş iki bin on bir arasında yüz doksan üç ülkeye çıktığını görüyoruz. Yani sayı çok hızlı artmış. Kurumun amacı barışı tehlikeye sokacak durumlara karşı önlem almak, ülkeler arasında dostça ilişkiler geliştirmek, uluslararası anlamda ekonomik ve sosyal işbirliğini sağlamaktır. Birleşmiş Milletler'in ana organları Genel Kurul, Güvenlik Konseyi, Ekonomik ve Sosyal Konsey, Uluslararası Adalet Divanı ve Birleşmiş Milletler Sekreterliği'dir. Bu kurumlardan Adalet Divanı Lahey'de, Hollanda, diğerleri ise New York'ta, A B D'de bulunmaktadır. Neymiş? Adalet Divanı Lahey'de, Hollanda'da, diğerleri New York'ta bulunuyormuş. Sekizinci sorumuza bakıyoruz. Az gelişmiş ülkelerde tarımsal faaliyetler nasıl yapılır? Az gelişmiş ülkelerde tarım daha çok temel ihtiyaçların karşılanmasına yönelik olarak ekstantif, yani geleneksel yöntemlerle yapılır. Ekstantifin de geleneksel demek olduğunu bilin. Direkt ekstantif olarak da bir soru karşınıza çıkabilir. Bu tür ülkelerde genellikle doğa koşullarının etkili olduğu tarımsal üretimden yıldan yıla dalgalanmalar görünür. Bu nedenle ihtiyacın karşılanamadığı bazı yıllar tarım ürünleri ithal edilmektedir. Tarım topraklarının bakımsız olduğu az gelişmiş ülkelerde tarımda sulama, gübre ve ilaç kullanımı azdır. Makineden çok insan ve hayvan gücünün kullanıldığı bu ülkelerde tarımsal verim yeterli değildir. Benzer şekilde hayvancılıktan elde edilen verim de düşüktür. Şimdi gelişmiş ülkelerde tarımsal faaliyetlerin nasıl yapıldığına bakalım. Gelişmiş ülkelerde tarımsal faaliyetler ülke ihtiyacının karşılamasının yanı sıra sanayi ham maddesi elde etmek veya ihracat amacıyla yapılır. Bu tür ülkelerde tarım enstantif, modern yöntemlerle yapılır. Bu yöntemle tarımsal alanlardan üst düzeyde verim elde edilebilmektedir. Benzer şekilde hayvancılıktan elde edilen verim de fazladır. Doğa koşullarının etkisinin daha az olduğu enstantif yöntemde tarımda kaliteli tohum, sulama, gübre ve ilaç kullanımları kontrollü ve planlı bir şekilde yapılır. Tarımda makine kullanımının fazla olduğu gelişmiş ülkelerde hem insan gücüne duyulan ihtiyaç hem de tarım sektöründe çalışanların oranı azdır. Tarımdan elde edilen gelir ise az gelişmiş ülkelere göre daha yüksektir. A B D, Hollanda ve Fransa gibi gelişmiş ülkeler estantif tarım yöntemlerinin uygulandığı ülkelere örnek verilebilir. Hollanda özellikle çok fazla duymuşsunuzdur. Ticaretin yapılabilmesi için gerekli unsurlar nelerdir? Örnek vererek açıklayınız. Ülkeler ve bölgeler arasında ticaretin yapılabilmesi için ham madde, üretim ve pazar olmak üzere üç unsura ihtiyaç vardır. Birbirleriyle sürekli etkileşim halinde olan bu unsurlardan birinin eksik olması durumunda ticaretin düzenli gerçekleşmesi beklenemez. Örneğin yemeklerin vazgeçilmezi olan salçanın ticaretin yapılabilmesi için öncelikle ham maddeye, yani domates veya kırmızı bibere ihtiyaç vardır. Daha sonra bu ham maddenin işlenmesiyle üretim aşamasına geçilir ve salça elde edilir. Ticaretin son aşaması olarak da üretilen salçanın tüketim yerleri olan pazar alanlarına ulaştırılması demektir. Yani ham madde yoksa, mesela domates yoksa siz salçaya ulaşamazsınız. Ya da ham madde var ama işleme yoksa yine salçaya ulaşamazsınız. Salça yapıldı ama bir tedarik zinciri oluşmazsa yine ne yapamayız? Salçaya ulaşamayız. Bu nedenle ham madde, üretim ve pazar e, ticaretin üç temel unsurudur. Evet gençler, bu yazılı hazırlık videomuzu da tamamlamış bulunuyoruz. Hepinizin sınavda şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.